Son günlerde Pelitözü Baraj Göleti'ndeki suların çekilmesinden dolayı bir gölet aşağı yukarı iki metreden aşağıya seviyesi düştü. Dikkat ederseniz gölet çok kötü bir duruma doğru gitmeye başladı. Yakın zamanda iki ay sonra veya üç ay sonra herhalde burada su kalmayacak. Ve dikkat ederseniz çevre çok kötü bir şekilde pis kokmaya başladı. Biz işletmeler olaraktan çok sıkıntı duymaktayız bu durumdan. Son günlerdeki son günlerde havaların böyle gitmesi nedeniyle insanlar geliyor ama kokudan o kadar rahatsız oluyorlar ki çok kötü bir koku yayılmaya başladı ortadan. Bu da tabii ki suların çekilmesinden dolayı, sazlıkların kötü kokmasından dolayı, nemden dolayı. Göletin kendi drenajı, biz yapmış olduğumuz işletmelerin hepsi Pelit, Pelitözü köyündeki logarlara gitmektedir. Bu nedenle şöyle diyeyim ben size, en yakın zamanda eğer önlem alınmazsa belediye ve özel idare arasında sıkıştı kaldı gölet. Belediye devroldu ama özel idare de öbür taraftan diğer yollardan gelen kanallardan geçen sene gelen suyun kanalların temizlenip açılması lazım. Koca bir dere boşa akıyor. Bir göleti besleyen dere, e, Selöz Deresi boşa akıyor fakat bir türlü çevrilemedi. E, geçen sene Eylül ayında falan bu su gelmeye başlamıştı. Suyla beraber e, gölette canlanmıştı. Ama bu gidişte herhalde eğer bu işler yapılmazsa gölet, net bir şekilde söylüyorum, S O S veriyor. İki ay sonra ne olacağı belli değil. Buradaki su e, Bilecik İl Özel İdaresi vasıtasıyla ikinci O S B'ye satılıyor. E, o, tabii O S B'de büyük, O S B'deki büyük işletmeler buranın suyunu alıyor ama bu gider, böyle giderse onlar da iki ay sonra su da alamayacaklar buradan. E, bunun e, suyun satışıyla ilgili de e, bir çok net bilgim olmamakla birlikte özel idare tarafından su tahsilatı yapılmaktadır. Bilemem e, kardeşim, sonuç itibariyle bakarsan bak dikkat et, gölet bomboş. Halbuki normalde bugünlerde ufak tefek de olsa kahvaltı vardı. Artı sinek, e, sinek, arı ve e, haşeratlar çok büyük derecede arttı.